Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Rucoy Online oynuyoruz. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen başlıyoruz. Şunları da öldüreyim. Şunu da öldüreyim. Şunu da öldüreyim. Şu paraları alayım. Şunu da öldüreyim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> mumyaların olduğu yere geldim. Sonra Allah bismillah ne oluyor? Sonra arkadaşlar ee, gideceğiz işte bir yerlerde bakalım. Şu anda haritanın gizemli yerlerini keşfetmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şuradan gideceğim. Arada bir de birilerini öldüreyim yani. Geldiğim yere geri mi döndüm? Buradan çıkalım. Çıkalım. Bunlar çok basit o. Bak bunlar beni sıkıştırmaya çalışıyor ama sıkıştırınca bir canım bile gitmiyor. Şu can barına baksanız arkadaşlar. Can barında bir tane bile canım gidiyor. Gitmiyor. Şuna yardım edeyim. İyi otuz bir level. otuz bir level. dört yüz seksen bir level. otuz level. O otuz bir level. Gidiyoruz, nereye gideceğim? Şu goblinlerin olduğu yere gideceğim. Sonra oradan bir yerlere gidelim işte ya. Bilmiyorum ben de nerelere gideceğimi. Şurada ne yapacaktım lan? Neyse gidelim. Fır fır kayıkçı, kayıkçı na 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 na.
Gidelim. Durun ben bir köy değiştireceğim. Burası benim eski, eski köyümden. Yok lan buraydı. Bu bir de burası. Tamam geldik. Bunları ben neden yirmi beş buluyorum? Bunlara da seksen buyum işte. Ama bunlar çok kötü para düşürüyor. Bir goblinlere gidelim. Harita. Ben neredeyim? He, ben şu mavi alandayım. Şuraya bir git. Şuraya. Burası goblinlerin köyü mü lan? Dur bakayım. Oynamayı oynamayı unutmuşum ha. Hmm, burası yeni başladığım yer. Kayık yerin kurayı. Buradan gelmiştik biz. Şuradan. Şuradaydık galiba. Kayıkçı, kayıkçı. Bıraktığım hesap hala bu böyle duruyor bak. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Harita, harita. Şöyle git. Aa, goblinler yukarıdaydı ya. Benim beyin. Var ya beyin beyin. Goblinler yukarıdaydı. Uy. Buradan sonrasına ben gidebilirim. Hadi gidelim.
Bak elli leveller bir tane bile hasar göremiyorum ben burada. La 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 la. Gidiyoruz. I like to Mavic Mavic. I like to Mavic Mavic. I like to I like to Mavic Mavic. I like to Mavic Mavic. I like to Mavic Mavic. I like to I like to. Lan. Tezgah lan bu. Beni sıkıştırmışlar. Ben de diyorum neden haritaya basamıyorum Allah Allah. Ah, yine basamıyorum. Allah Allah. Öyle. Şuraya git. Şuraya git sen. Konuş artık. Ben oranın anahtarı yok mu lan? Dur. Var. Neden yok diyor bu beni. Gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Geldim. Ha? Gelebildim. Zombilere geldim. Zombi. Zombiler, zombiler. Zombiler bile hasar veremez. Veremez, veremez. Vay le le le. Vay le le le. Öldürelim, geçelim, gidelim. Gidelim, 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 gidelim. Buralar, o yukarıda da bir yer var. Gezeceğim, gezeceğim. Ay ay ay. Mayın tarlasında bir insan tanımışım. Mayın tarlasında. Tarlasında bir insan tanımışım. Sanırım.
Serinletici soğan altında bir kahve içeceğim. Ben geldik. Şimdi gideceğiz Ankara'ya, Avrupa'ya gideceğiz şimdi. Ankara Messi'nin yanına gideceğiz. Gidiyoruz. Konuş artık. Nasılım bu arada arkadaşlar? Bunda böyleyim. Bunda da böyleyim. Ama burada daha güzelim. Sizin için değiştirebilirim. Ama sonra. Yorumlara yazmadan değiştiremem. Yorumlara yazmanız lazım. Kurbağa. Kurbağa bak bak kurbağa bak bak kuyruğun nerede? Kırağım yok, kırağım yok, yararım nerede? Gidelim. Adına adına merkez patlıyor herkes. Avrupa'da sensiz. Hadi gidelim. Allah Allah. Ben bunları aldım. Nerede kullanacağım? Satarız. Kullanmayız da satarız belki. Belki. Şu anda o iskeletlerin yanına gitmeye çalışıyorum. Rap, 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 rap. Bak ben bu labirentleri hiç sevmiyorum. Neden seviyorum be? Sorayım bir sorayım. Sormayın yani. Nefret ediyorum çünkü buradan. Hala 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 hala. Dur bir.
Allah Allah. Ben nereden çıkacağım lo? De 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 de. Şuraya mı gideceğim? Buraya. Yok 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 yok. Yok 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 yok. Ee, iki yüz vuruyorum ben bunları. Aha burada varmış. Bunu görmemiştim. Aga lele. Heh geldik. Uçarım her yere, derim her yere. Bu da nerede? Canlı yapamıyor ki. Sen bununla da gitme. Gel sen de gel. Sen de gel. Dur. Bu videoya yüz like gelsin. Ee, ne görselimi değiştiriyorum bu karakterimin görselini de. Durun. Gelebilirse gelsin. Ah ben bunlar tek atıyormuş. <laughs> Tek atmadığım bir hayvan yok mu ya? Ya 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 ya. Bunlar hayvan da sayılmaz ki. İskelet insan yani. Mumyalardan daha iyi. Oğlum hadi lan. Oo, yeni bir yerler ben keşfediyorum. Ben buraları bilmiyordum eskiden. Yo biliyormuşum. Oğlum bunlar orangutan taktiği mi yapıyor? Bunlar neden vurmuyor bana ya? Amına koyarım. Bak. Gelsin, herkes gelsin. Hep siz hepiniz eşleşecek.
Herkesi toplayacağım. Herkes bulsun, herkes bulsun, herkes, herkes. Herkes bulsun, herkes. Harcayayım gitme. seksen, seksen, doksan, doksan. Oy, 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 oy. Oy, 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 oy. Levelim de yükselmiyor. Ha, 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 ha. Hepinizi darmadağın edeceğim. Ay bu geldiğim yer ben. Durun lan, koltuktan düştüm, dur. Uzun video oldu bu. Ama bir seviye bile yükselemedim. Bak hep şurayı merak etmişimdir ama bir türlü gidemedim. Abim bir siktir git ya. Haritayı döneşeyim. Uhu. Dönüşeceğim. Bunlar daha güçlüme gibi geliyor. Gibi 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 gibi. De eğlenceli. Vay dili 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 daha eğlenceli. Hasar veremiyorlar. Bir git yahu seni de yerim. Haydi bidi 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 de eğlenceli. Haydi bidi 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 bidi. Hasar vermiş. Oo güzel. Haydi bidi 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 eğlenceli. Haydi bidi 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 eğlenceli. Herkesin arasına geçin. Hodri meydan. <coughs> Çekin aramızdan. Dan dan. Dan sen dan sen sen sen. One two three four five five. Oğlum ben ne diyorum? Olem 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 olem. Yanlışlıkla ultimi kullandım. Olamaz asla, olamaz asla.
Olamaz asla, olamaz asla. Beni gönlümden geçirebilecek mi yerden? Her dediğimde olmak zorundaysa. Yeni şarkım Spotify'da. Güzel can götürüyorlar. Hodri meydan gelin. Siz hepiniz işreftek. Kara geceler üzerime titreyen bir çift lafım var beni bekleyen. Üzgünüm gitme. Hodri meydan oğlum, hodri meydan, hodri meydan. Benim seviyem niye yükselmiyor ya? Her üzerime titreyen bir çift lafım var beni bekleyen. Gelip gitmeyen umrumda neden? Bir tane içeceğim, birkaç tane içeceğim. Çünkü canım azaldı. Ölmem merak etmeyin. Bu sırada zortlayıp ölüyormuşum. Dım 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 dım. Şunları öldürelim, videoyu bitirelim. Bu da mı bitirsek videoyu? Yok ya, köye dönelim dur. Bak şu paralar. Dayanamıyorum, dayanamıyorum, dayanamıyorum. Doyamam. Tekte koydum masanın üstüne. Tekte koydum. Hadi bakalım. Şuraya da gidelim.
Diyorum şimdi bir günde umrumdan bitmeyen gecenin sahibi olmuşum. Oğlum ben şarkıya daldırdım ha kendimi. Hadi gidelim. Köyümü özledim. Köye gidiyoruz. Siktir git day. What the fuck? Kaçıyor bebe lastik ya. Oğlum ben köye dönemiyorum. Ay. Köye dönmeyi unuttum. Nasıl döneceğimi unuttum. Döndüm dolaştım cidden buz gibi ayran, eldalı cilveci lahmacun, lahmacun. Vallahi anam. Baba lastik de ben başka bir yerlere geldim kardeş. Ya buranın anahtarları bende ne arıyor ya?